Evet arkadaşlar, Ahmet'in hobi atölyesinden hepinize sevgiler, saygılar. Uzun bir aradan sonra tekrar yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün Ford Fusion aracımızın debriyaj ve fren pedalının lastiklerini değiştireceğiz. Görmüş olduğunuz gibi fren ve debriyaj pedalları birbirine uyumlu. İkisi de aynı yere denk gelir dediler. Bayağı eskimiş vaziyette. Şuraların demirleri gözüküyor artık. Basarken de bazen ayağımızda kayma yapıyor. E, tanesi yirmi beş liraya, ikisi elli liraya. Bunu Ford parçacısından aldım gördüğünüz gibi. Şimdi haydi hep beraber bunları nasıl değiştiğini görelim. İlk önce debriyaj pedal ile başlayalım. Şu alttaki yanakları asılarak bunları çıkaracağız arkadaşlar. Bir tornavida ile yardım alayım. Şu altından tornavidayı taktım. Biraz kanıttıralım. Ah. Evet arkadaşlar, sadece üstü kurtarınca kendiliğinden çıktı. Sıra fren pedalında.
Evet. Bu sanırım e, debriyaj pedalı gibi değil. Şurasında bir yuva gibi bir şey var. O tutuyor. Ben bir niye tutuyormuş arkadaşlar, onu bir çözeyim. Çekime devam edelim. Evet arkadaşlar, neden olur şeyi buldum. Şöyle ilk önce şu üstü kendimize asılıp sonra aşağı indiriyoruz. Gördüğünüz gibi burada bir delik çıkıyor. Burada da oraya geçen kara bir e, yuva var. Şu çukura ilk önce alttan takıp ondan sonra şu deliği, şu çıkıntıyı bu deliğin içine sokuyoruz. Yani bu ne oluyor? Debriyaj pedalı ile fren pedalı aynı değilmiş arkadaşlar. Bunu da öğrenmiş olduk. Evet. Şu fren pedalımızdan çıkan lastik. Bu da debriyajdan çıkan lastik. Ford parçacısı ikisi de birbirine uyar diye böyle bir malzeme verdi. Tamam, ikisi birbirine uyuyor. Fakat buralar farklı. Şuraya uygun şöyle bir malzeme lazım. Fren pedalı değişik arkadaşlar. Siz de alıp değiştirmek isterseniz özellikle söyleyin. İkisi de aynı değil. Gördüğünüz gibi farklı. Ben şimdi fren pedalını geri mecbur takacağım. Ama sökmüşken debriyajı değiştireceğim. Sonra müsait bir günde bunu da fren pedalının kinin aynısından eğer varsa alacağız. Yoksa da böyle kullanmaya devam edeceğiz. Şimdi takalım. Gördüğünüz gibi fren pedalı ilk önce şu şu yuvaya buraya sokuyoruz. Sonra bunu yerine oturtuyoruz arkadaşlar. Güneş ters açı yapıyor. Gördüğünüz gibi. Evet. Evet. Şimdi debriyajımızı takalım. Şu uzun kısım aşağıya, kısa olan gözüktü mü? Şu, şu uzun kısım aşağıya gelecek. Yani şu iki çizgi yukarı, çok çizgi aşağıya. İlk önce şu ucunu şuraya takıyoruz. Ondan sonra Yuvaları arkasına geçiriyoruz. Sanki biraz büyük geldi. Kontrol edelim. Evet. Birazcık büyükmüş. Ondan biraz bol durdu. Evet arkadaşlar. Evet, debriyaj pedalımızı değiştirdik. Orijinaline göre biraz daha bol oldu. Aldığımız malzeme bu idi. Ford E P A üç yüz yetmiş iki E on P sıfır yirmi üç imiş kodu. Şöyle. Bu aldığımız ise galiba yan sanayi. Evet. Fren pedalımızın e, lastiği farklıymış. Şurada bir kare yuva var. Oraya girmesi gerekiyor. Gaz pedalının lastiğini değiştireyim deseniz bu bir lastik değil. Bu bütün arkadaşlar. Şu bütün şuradaki dört tane vida var. On sökülerek çıkıyor. Şu lastik değil arkadaşlar. Plastiğin kendisi. Bunu değiştirmek isterseniz şu kol komple değişiyor. Bu masrafa da kimse girmek istemez. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda Ford Fusion iki bin dört model aracımızın e, debriyaj lastiğini değiştirdik. Fren lastiğini değiştiremedik. Pedal lastiğini o farklı olduğundan bizim aldığımız parça ona uygun değilmiş. Evet, videolarımı beğenmeyi, bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Lütfen sizden rica ediyorum. Abone olursanız beni mutlu edersiniz. Videoların devamının gelmesi için de kanalımıza destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Ahmet'in Hobi Atölyesi'nden herkese selamlar, saygılar. Hoşça kalın, dostça kalın.